Aa! Aa! Bu ne demek oluyor şimdi? Aa!
Aga ne oluyor oğlum?
Gizem aşkım nasılsın, ne var ne yok? Ben de iyiyim. Um, sonra yanına gelirim aynen. Bu arada çok güzel gözüküyorsun gördüğüm gibi.
Abi hiçbir mimik, hiçbir hareket olmaz mı?
Ferhat, aşkım. Evet, bugün iyi dinlendim.
Rümeysa ve Kaan'a donuk diyen Yeliz, hızlı giden atın olayına mı döndü acaba? Görkem'le İlayda çok mu mıç miç?
Oha!
Leyla! Leyla!
Oha!
Ay nasıl özledim? Yine mi geldin? Yine geldim.
Hak ettiğimi almaya geldim arkadaşlar. Hak ettiğim şey sevgi ve saygı.
Benimle her seferinde zıtlaşmaya çalışan sensin, ben değilim. Yok havuza girerimler, yok onlar, yok bunlar.
Ben böyle bir insanım.
Yok bu gece ben kafama göre eğlenirim.
Ben oynarım, laflara dalarım, tartışırım.
Ben böyle bir ilişki istesem dışarıda da yaparım zaten.
Eğlenceliyimdir, eğlenmeyi çok severim, kısıtlanmam.
Gerçekten farklı gördüğüm için senin yanındayım.
Ben istersem kendimi kısıtlarım.
Yani içinde karşı hiçbir şey yok diyorsun.
Yok hayatım, olsaydı benim olurdu zaten.
Nerede o zaman? Senin yanında mı değil?
Seni istemedim diye kaldıramadın. Bu kadar. Konun yoktu, arama bozmaya çalıştın, çomak sokmaya çalıştın ve cevabını aldın.
Ama niye benimle şu an zıtlaşıyorsun mesela?
Canım istiyor Leyla.
Ama sonra ağlama, tamam mı?
Hadi ağlatsana beni be.
Yok yok oturmayacağım, kıpırdamak istemiyorum.
Bebeğim hayır. Çıkacak o odadan.
Murat'a sinirlenebilirsin ama bana geliyor sonuçta.
Bu hızla gidersen ben birine patlayacağım çünkü.
Bak kardeş bak öyle patlarım vesaire falan dersen.
Ben patlarım.
Bak ben de patlarım bak.
Bilerek mi attın? Evet, bilerek attın.
Murat bugün dedi ki Leyla gelirse dedi. Bir de gider dedi. Berk'i dedi çağırırsa dedi. O zaman bomba patlar dedi.
E, ne kadar kabul etmese de kendisi. Yeliz'den bence bir intikam almaya çalışma bir hissiyatı vardı. Şey hani Yeliz'le bir geçmiş olayımız oldu ya. Ona nazaran intikam almak istediğini düşünüyorum.
Benim hayatımdaki kadın, ben nasıl onu temsil ediyorsam o da beni aynı şekilde temsil ettiği için o şekilde hareketlerde bulunamaz. Bunların şakasını da yapamaz.
Yani bugün Berk biraz fazlaca içini döktü aslında.
Berk'e dışarıda şey demişler. Yeliz'in midesi bulanıyor, Yeliz iyi değil falan demişler. Dönüp oralı bile olmamış.
Yol yakınken en azından birbirimizi tanımış olduk. Teşekkür ediyorum kendisine. Çok iyi bir insan.